Merhaba, ben Esen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok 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 severek yediğim ve çok severek yaptığım bir mozzarellalı ıspanak salatası yapacağım. Portakallı, içine biraz da çilek koyacağız, biraz badem koyacağız derken inanılmaz lezzetli ve değişik bir salata elde etmiş olacağız. Hızlıca malzemeleri sayıyorum, sonra nasıl yapacağımızı göstereceğim. Yaklaşık bir 2-3 avuç kadar körpe ıspanak kullanıyorum. Körpe ıspanağınız yoksa normal ıspanağın da daha ufak yapraklarını kullanabilirsiniz. 2 adet portakalım var, 5-6 tane çilek, yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar bal kullanacağım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı nar ekşisi, dolu dolu bir avuç bademim var ve ben bu tarifte burrata peyniri kullanacağım. Burrata peyniri kullanırken de ben Buffa'nın bu %100 manda sütü olanını kullanmayı tercih ediyorum. Gerçekten çok çok güzel. İtalya'da yediklerimle gerçekten aynı derecede diyebileceğim güzel bir burrata peyniri ve bu salataya çok yakışıyor. Bu arada marketlerde bulamayabilirsiniz. Bazı marketlerde elinde kalmamış olabilir. Eğer istiyorsanız aynı şekilde yine Buffa'nın mini mozzarellaları ve normal mozzarellaları da var. %100 manda sütünden yaptıkları. Onları da bu tarifte kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim tarifi nasıl yapacağımıza. Portakallarla başlayacağım. Önce portakalları segmentleyeceğim. Yani içindeki dilimleri, zarlarını ayıklayarak çıkaracağım. Şöyle ilk önce tepeden bir kesik atıyorum. Sonra yine arkasından bir kesik ve bunu meyve bıçağıyla böyle kabuklarını sıyırarak kesmeye başlıyorum. Diğerine de aynısını yapacağım. Yine bir tepeden, bir tane de arkadan kesik atıyorum. Yine aynı şekilde. Portakalları soyduk. Aynı şekilde çilekleri doğrayacağım. Önce tepelerini alıyorum. Şu portakalları şöyle koyayım. Önce şu tepelerinden kurtulacağım. Beyaz yerlerinden ve yapraklarından. Sonra da çileklerimi böyle dilimleyeceğim. Çilek şeklini kaybetmesini istemediğim için bu şekilde doğruyorum. İstiyorsanız küp küp de koyabilirsiniz. Salatayı tam bitirmeden önce şu bir avuç bademi iri bir bıçakla ezeceğim.
Bol badem kullanıyorum ben. İstiyorsanız file de kullanabilirsiniz ama fileyi kullanacaksanız eğer öncesinde tavada biraz kavurursanız o hafif kavruk istediğimiz tadı, bu normal bademle aldığımız tadı elde edersiniz. Şimdi bademleri de istediğim boyuta getirdim. Ne çok ufak ne de çok iri kalsınlar istiyorum ama böyle dişe gelen bir kıvamda kalmaları gerekiyor. Şimdi bütün malzemelerimi hazırladım. Gelelim salatayı nasıl yapacağımız kısmına. Şimdi bir tane karıştırma kabım var. Onun içine daha önceden yıkadığım ve kuruladığım ıspanakları şöyle koyuyorum. Üzerine şunu sıkalım. Karabiber, bolca karabiber ve biraz da şöyle tuz koyuyorum. Üzerine de 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı vardı. Onu şöyle gezdireceğim. Şuna uzanabilirsem. Şimdi bunu elle karıştırmak yerine şöyle bir maşa yardımıyla karıştırıyorum. İçine biraz da bu doğradığım bademlerden ekleyeceğim. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi gelelim salatayı nasıl bitireceğimize. Kabımın içine bol karabiberlediğim, tuzladığım ve bademle karıştırdığım bu yeşilliği şöyle yayıyorum. Bunun üzerine portakal dilimlerimi keserek atmaya başlıyorum. Bu kadar portakal yeterli. Bir kalanını bırakıyorum. Üzerine yine aynı şekilde böyle çilekleri serpiştiriyorum. Şimdi gelelim güzel kısma. Manda sütü, %100 manda sütü olan dediğimiz şu burrata peynirini, suyunu biraz şu kabın içine koyacağım. Dökülmesin diye. Çıkartıp salatamın orta göbeğine şöyle oturtuyorum. Üzerine nar ekşisini gezdiriyorum. Ve baldan da aynı şekilde bir kaşık alıp İnce bir şekilde salatanın üzerine gezdiriyorum ve kalan bademi de şöyle etrafına bolca salatamı ekliyorum. Bademi de koyduk. Peyniri şöyle bir ortadan keseyim. Şöyle bir akışını görmek ister misin? Kreması çıktı bile bak. Bunu da şöyle açıyorum. Hatta bunun üzerine çok az daha bal ve nar ekşisini şöyle gezdireceğim. Ve salatamız bu şekilde hazır olmuş oluyor. Ben burratanın üstüne de kestiğim şöyle biraz daha bademden koyuyorum. Umarım tarifi beğenirsiniz. Kanalda bunun gibi başka salata tarifleri de var. Daha önceden çok güzel mini mozzarella bir tane yapmıştık. Onu da videonun sonunda yukarıya kart olarak bırakacağım. Umarım tarifi beğenirsiniz. Kanaldaki diğer tariflere bakmayı, mutfağın tadını çıkartmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşürüz.